T G R T Euro ekranlarından sağlıklı günler sevgili izleyiciler. Doktorlar Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Bugün sizlere diz ağrılarından bahsedeceğiz ve aramızda çok değerli bir konuğumuz olacak. Kendisi Türkiye Hastanesi doktorlarından ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Tarık Şener bizlerle olacak. Ben hemen hocama dönmek istiyorum. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Nilüfer Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız efendim?
Bizler deyiz hocam. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Uzun zaman olmuştu görüşmeyeli.
Teşekkür ediyorum. Evet, biraz bu şartlar sebebiyle inşallah.
Tekrar bomba gibi başlayacağız inşallah hocam.
İnşallah.
Hocam diz ağrılarından bahsedeceğiz dedik ama dilerseniz öncelikle bir diz eklemi anatomisinden bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki.
Hı hı.
Ben daha rahat anlatabilmek için bir diz modeli getirdim.
Evet hocam.
Ee, diz eklemi vücudun en önemli eklemlerinden bir tanesi. Özellikle bizi ayakta tutmaya çalışan diğer canlılardan farklı olarak ayakta yürüten en önemli eklem.
Evet hocam.
Dolayısıyla diyelim ki başka canlılarda birçok işte hayvanlarda dört ayağa binen yük bizde iki ayağa biniyor.
İki ayağı.
Dolayısıyla eğilip kalkma gibi hareketlerde, merdiven inip çıkma gibi kompleks hareketlerde esas yük diz eklemimize biniyor. O yüzden ona uygun bir yaratılışı var diz eklemimizin.
Hı hı.
Temel olarak üç tane kemik parçamız var. Ana kemiğimiz var.
Evet hocam.
Birisi kalçadan dize doğru inen bizim femur dediğimiz uyluk kemiği.
Hı hı.
Altta da e, tibia kemiği, ana kemiğimiz. E, ve önde kapak kemiğimiz.
Hı hı.
Şimdi şu üst ve alt kemikler yani femur ve tibia bizim düz ayakta durmamızı sağlıyor.
Sağlıyor.
Bunun üzerine e, bir şekilde kilitli, kilitliyor diz bacağımızı ve düz ayakta durabiliyoruz. O burada en az kuvvetle, en az enerji harcayarak en emniyetli bir şekilde düz ayakta durabiliyoruz bu anatomi sayesinde.
Hı hı. Evet.
Harekete geçtiğimiz zaman ise bu şekilde iki kemik birbiri üzerinde yuvarlanarak kayıyor.
Hı hı.
Bu hareket esnasında ağrı duymamak için ve burada aşınma olmaması için kemiğin üzeri kıkırdakla kaplı. Yani bir porselen gibi bir yapı diyorum ben ona.
Evet.
Yarım milimetre, yarım santim kadar kalınlığında üç dört milimetrelik bir kıkırdak bu kemiğin iki yüzeyini de kaplıyor. Hem karşı burayı hem karşı yüzeyi. Ayrıca bu harekete nasıl birçok motorda conta vardır.
Evet hocam.
Bu hareketi kolaylaştıran, eklemi daha mobil hale getiren, daha hareketli hale getiren ve yine darbelerden koruyan, eklemi bir nevi yağlayan conta gibi yapılarımız var.
Koruyan.
Bunları da menisküs diyoruz.
Hı hı.
Bir iç tarafta, bir dış tarafta iki tane menisküsümüz var.
Ee, yanlarda dediğim gibi dizi kilitleyen, sağa sola kaymasını engelleyen fakat bir yandan da harekete müsaade eden bizim bağlarımız var.
Hı hı.
Yan bağlar diyoruz bunlar.
Hı hı.
İç taraftaki biraz daha geniş, yan taraftaki daha sert ve daha dar. Yan bağlarımız var bunlar.
Evet.
Dizin yan bağları. Yine dizin öne ve arkaya kaymasına engel olan, şu şekildeki hareketlere biraz müsaade eden ama kaymaya engel olan ön çapraz bağımız var.
Hı hı.
Ve içeride arka tarafında da arka çapraz bağımız var. Bunlar da dizin ön ve arkaya kaymasına engel oluyor.
Hı hı.
Bütün bu mekanizmanın üzerinde ayrıca bu iniş çıkışları kolaylaştıran, merdivende zor kolaylaştıran bizim patella dediğimiz kapak kemiğimiz var.
Hı hı. Evet.
Şu. Bu kemik de bütün kas gücü, bütün dizin üzerinde şu kayma hareketini yaparak, yani şöyle göstereyim, bu kayma hareketini yaparak bu kapak kemiğinde buradaki e, eklem hareketi kolaylaştırıyor ve bu çöküp kalkma hareketinde bize çok yardımcı oluyor patella kemiği.
Hı hı. Hı hı.
Burada da üstten gelen bacak kaslarımız, alttan gelen bacak kaslarımız var. Bütün bu mekanizmanın içerisinde eklemi yağlayan, eklemi bir şekilde kıkırdağını besleyen bir e, eklem sıvısı dolaşır. Çok az bir miktarda eklem bir yağ gibi sıvı dolaşır.
Sıvısı, evet hocam. Hı hı.
Bunu sağlayan zarlar vardır. Tabii diz böyle kapalı bir eklem olduğu için eklem bir onu kapalı olarak sarar ve bu kapalı bölümde hareket olur.
Hı hı.
Bu kıkırdakların beslenmeleri, canlılığı vardır.
Hı hı.
Ama bu damardan değildir kıkırdakların beslenmesi. İçerideki eklem sıvısından beslenirler ve böyle diz anatomisi işte bir şekilde en mükemmel şekilde, en az enerjiyle en çok işi yapacak şekilde yaratılmış bizim çok önemli bir eklemimiz.
Evet. Hı hı. Evet hocam. Peki hocam bu sıvının bitmesiyle mi diz ağrıları başlıyor? Genelde toplum olarak biz dizimdeki sıvı bitti derler.
Şöyle sıvı bitmesi, biz biraz o tabiri hastalara anlatmak kolaylığı için söyleniyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Aslında sıvı çok az miktarda. Esas ağrıların, genellikle diz ağrılarının sebebi bu diz kıkırdağındaki yıpranmalar.
Hı hı.
Yani şu bölümde dizin e, kemik karşılıklı kemikler arasındaki kayganlığı ve hareketi sağlayan o porselen gibi kıkırdakların aşınması.
Evet. Hı hı.
Nasıl iki tane porselen tabağı şeyi birbirine çok sürtseniz çizilir, aşınır.
Evet. Aynı şekilde.
Onun gibi zaman içerisinde birçok insanda özellikle kiloya çok kullanmaya bağlı olarak bu kıkırdaklarda, özellikle de en erken de bu kapak kıkırdağında, yani patella kemiğinin bu kıkırdağında aşınma oluşuyor ve bu da dizdeki ağrıya sebebiyet veriyor.
Hı hı. Peki en çok kimlerde görülüyor hocam? En çok spor yapanlarda, yaşlılarda, ileriki yaşlarda?
Şimdi bir kısım diz ağrılarının sebebi anatomiktir.
Hı hı. Hı hı.
Yapı olarak bu kapak kemikleri hassastır veya bazı kıkırdak yapılar, anatomik yapılar hassastır. Bunlar gençlerde diz ağrısı sebebi olur.
Evet.
Bir grup hastamız bizim e, bir darbeden dolayı gençlerde işte spor yaparken, atlarken, zıplarken bu içerideki kıkırdaklarda, menisküslerde, bağlarda yaralanmalar olur.
Hı hı.
Onunla ilgili şikayetler olur. Bir de hani belli bir yaştan sonra özellikle kilolu ve kilo hem kilolu hem hareketli iş yapan bizim klasik işte Anadolu insanı, Karadeniz insanı gibi hanımları da özellikle çok oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hem evet hem kıkırdakları hassas hem de çok yük taşıdıkları için hem çok çöküp kalkmalar, çok hareketlendirdikleri için yıllar içerisinde bu kıkırdaklar yıpranıyor.
Çok fazla oluyor Karadeniz bölgesinde hocam. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve yıpranmalar, aşınmalar devam ettikçe ağrı ortaya çıkıyor. Ve bir süre sonra tabii tek başına ağrı olmuyor. Ağrı bu sefer yürümeyi zorlaştırıyor, hareketi zorlaştırıyor, merdiven inip çıkmayı zorlaştırıyor ve hayatını ciddi derecede etkiliyor insanların.
Evet hocam. Hı hı.
Hem ağrı hem de hareket kısıtlılığı diyoruz. Hareket kısıtlılığı oluşuyor, şekil bozukluğu oluşuyor. Dizler deforme oluyor, yıpranıyor yani.
Evet. Peki hocam ilk tedavi olarak neyi uygun görüyorsunuz diz ağrılarında?
Şimdi diz ağrılarında e, bu travma grubunu değil de hani deformasyon, yaşlılık grubunu ele alırsak, şimdi bizim için ilk önce tabii teşhis etmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani nasıl bir, ne kadar kıkırdak hasarı olmuş, ne olmuş, ne kadar yıpranmış bu dizler.
Hı hı.
Henüz erken dönemdeyse, yani kıkırdaklardaki aşınmalar hafif geri dönebilir şekildeyse, o zaman tabii ki öncelikle en çok fayda gördüğümüz şeyler özel egzersizler.
Hı hı. Evet.
Çünkü bu diz kıkırdaklarının beslenmesinde yapılan bazı diz egzersizlerinin çok faydalı olduğu gösterilmiş. Yani hareket ettikçe dizleri oynattıkça, bir takım kaldırıp indirme hareketleri yaptıkça dizdeki e, beslenme artıyor ve kıkırdaklar bir nevi yenileniyor, onarılıyor diyelim.
Hı hı.
Ve beslenme daha düzgün oluyor. İlk tercihim o yüzden özellikle ben hemen hemen her hastaya o egzersizleri tarif ederek onları yapmalarını mutlaka öneriyorum.
Evet.
Çünkü bunlar en kalıcı tedavi, en faydalı tedavi bu egzersizler. Daha sonrasında bir takım ilaçlar kullanıyoruz. Bir ağrı giderici ilaçlarımız var, yani bir dönem kullandığımız.
Hı hı.
Bir de bazı kıkırdak vitaminleri, kıkırdak destekleyici ilaçlar kullanıyoruz. Zaten esas olarak sıkıntımız şu ki buradaki kıkırdaktaki dökülmeler, yıpranmaların birçoğu geri dönüşümsüz oluyor.
Evet hocam. Bu da ileriki yaşlarda mı görülüyor daha fazla hocam?
Vücut onları onaramıyor. E tabi yani bunlar mesela elli yaş, altmış yaş sonrasında görülüyor genellikle.
Etkiliyor mu? Hı hı. Hı hı.
Ve e, dediğim gibi bir takım kilolu bir insanlarda çok görülüyor.
Evet.
Dizi veya dize bir darbe gelmiş, deformasyon olmuş hastalarda çok görülüyor ve kıkırdaklar dökülmüş oluyor. İlaçlar, egzersizler ve vitaminlerle tedavi etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında bir üst basamağa geçtiğimiz zaman işte bizim diz protezi ameliyatları gerekiyor. Eğer dizdeki kıkırdaklar tamamen bitmişse, bir geri dönüşüm artık kıkırdaklarda iyileşme beklemiyorsak ve hastanın günlük efendime söyleyeyim ihtiyaçlarında zorlanıyorsa, artık ağrıdan dolayı çarşıya pazara çıkamıyorsa, hayatını çok etkiliyorsa, o zaman bu dizi protez ameliyatıyla bir nevi yenilemiş oluyoruz.
Hı hı. Yoksa. Hı hı. Evet.
Yüzeyleri yeniliyoruz protez ameliyatında.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Ameliyatta bu bozulmuş olan yüzeyleri düzelterek bunların üzerine özel metalden yapılmış özel kapaklar yerleştiriyoruz yukarıya ve aşağıya.
Evet.
Bazen kapağın altına da. Araya da böyle silikonumsu bir özel bir conta gibi bir sistem konuyor.
Hı hı.
Total diz protez ameliyatı deniyor buna. O şekilde protez ameliyatına gidiyor. Bazen parsiyel ama genellikle total protez ameliyatı son çare olarak yapılıyor.
Evet hocam. Son çare olarak.
Evet.
Peki hocam ameliyatlardan sonra tekrarlayabiliyor mu bu diz ağrıları protezden sonra? Protezin ömrü ne kadar oluyor hastalarda?
Evet. Şimdi protezin ömrü aslında protezler çok dayanıklı.
Hı hı.
Protezlerin teknik olarak ciddi sorunları yok.
Evet.
Yani o metaller zaten metal olduğu için kolay kolay sorun olmuyor.
Hı hı.
Aradaki conta sistemi de artık son derece işte iyi üretilen plastikten yapıldığı için onlarda aşınma eski modellerde oluyordu bazen, artık hemen hemen çok az oluyor.
Evet.
Yani bu süreç yirmi yıl, otuz yıl civarında.
Hı hı.
Ama bazen tabii ki ameliyatla ilgili, hastayla ilgili, teknikle ilgili sorunlardan dolayı erken problemler de çıkabiliyor.
Hı hı.
Ne oluyor mesela? Ee, dizin içerisinde, dizde bir e, kemikte bir protezi geç retraksiyonu veya kemik yumuşamasıyla beraber bir gevşeme söz konusu olabiliyor.
Evet.
Geç gevşeme ama şu anda diz protezlerinin sonuçları gayet iyi ameliyatlar.
Eskiye nazaran tabii, evet.
Eğer ameliyat tekniği iyi yapılırsa kullandığımız aletlerin hepsi Türkiye'de e, iyi ürünler var.
Hı hı.
Türk malları da var, ithal olanlar da var. Hepsi zaten standart üretilen C E belgeli ürünler.
Evet.
E, dolayısıyla çok böyle teknik protezden kaynaklanan sıkıntıları görmüyoruz yıllar içerisinde.
Evet hocam. Peki hocam dizdeki belli şişlikler ve ağrılar enfeksiyon belirtisi olabilir mi diz ağrısı çeken bir insanda? Hı hı.
Olabilir e, ama biz dize şimdi eklemler kapalı organlar olduğu için kolay kolay enfekte olmazlar.
Evet. Hı hı.
Yani bacağında, e, dizinde, başka bir yerinizde, cildinizde enfeksiyon olur ama e, durduk yerde bir eklem enfeksiyonu
Genelde namaz kılan işte büyüklerimizde daha fazla görülüyor hocam. Onun yani bu sıvı birikmesi, sıvının bitmesinden kaynaklı olabiliyor mu?
yok ya. Şöyle söyleyeyim, yani burada namaz hareketindeki gibi çok ağır taşımadan yapılan eğilip kalkmalar aslında zararlı değil.
Hı hı. Aynen. Zararlı değil.
Zararlı olan şeyler çok aşırı yük bindirip efendim dengesiz yürüyüşler. Mesela bir anda yerden ağır bir şey kaldırmak, çök, çökerek kaldırmak.
Hı hı.
İşte sırtına bir hanımlar onu çok yapıyorlar. Evde bir takım dizlerin üstüne çökerek uzun süre temizlik yapmak falan gibi şeyler.
Temizlik yapması.
Onlar tabii kıkırdak aşınmalarına yol açabiliyor.
Hı hı.
Ee, uzun vadede dediğim gibi Anadolu'da işte ağırlıkla şey yapan, ağır şey taşıyan, çuval taşıyan insanlarda binen yükler çok arttığı için dizdeki yıpranmalar artıyor yani.
Hı hı. Bir de kilo da tabii. En başında da kilo.
İşte kilo devamlı bir faktör. Ben hep hastalara tabii ha üstümüz yirmi kilo fazlamız olmuş.
Evet. Hı hı.
Ha yirmi kiloluk bir çuvalı devamlı sırtımıza taşımış.
Evet.
Dizler açısından değişen bir şey yok. Yani neticede o ağırlığı taşırken ister istemez yıpranıyor onlar.
Hı hı.
Bazı insanlarda E, kıkırdaklar daha sağlam.
Hı hı.
Bazı ailelerde daha farklı.
Genetik faktörler tabii.
Tabii yani kıkırdak kalitesi var.
Hı hı. Hı hı.
Bacakların eğri pozisyonu var. Mesela bacakları eğri olanlarda aşınmalar daha çok oluyor.
Hı hı.
Çünkü eğri, eğri bacakta yükü dengesiz dağılıyor. Yük dengesiz bindiği için belli bir yerinde aşınma daha çok oluyor.
Hı hı.
Ve daha kolay, daha hızlı yıpranıyor dizler.
Hı hı.
Onları daha erken yaşlarda ameliyat etmek gerekiyor. O yüzden biz bazı böyle eğri bacakları daha erken yaşta düzeltiyoruz.
Evet hocam.
Yani ameliyatla belli bir eğrilikten fazlaysa bizim o bacak dediğimiz durumlarda e, mesela yirmi yaşında, yirmi beş yaşında bacaklarda çok eğrilik var, hafif hafif ağrılar başlamış.
Hı hı.
O zaman müdahale, ameliyat ederek o eğri bacakları düzeltiyoruz ki yük dengeli binsin, erken dönemde kireçlenme olmasın.
Düzeltiyorsunuz. Evet.
O yüzden hani o da bir önemli bir şeydir. Özellikle genç yaşta bir şekilde eğri bacak söz konusuysa onu bir şekilde düzeltmekte fayda var ki ileri yaşlarda diz böyle protezlik hale gelmesin.
En fazla hangi yaşlarda hocam yapabiliyorsunuz bu ameliyatları? Gelişme çağı bittikten sonra gibi yapabiliyorsunuz.
Yani yirmi yaşından sonra yapıyoruz. Daha erken çok yapmıyoruz ama yirmi yaşından sonra eğer ciddi, çünkü artık eğrilik kalıyorsa, kalmışsa eğer, yani çok aşırı eğrilik varsa daha erken yaşlarda yapılabilir ama hani bu koruyucu ameliyatlar yirmi yaşından otuz yaş, kırk yaş o yaşlarda yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oradaki hastanın şikayeti de başlamış oluyor. Bir şekilde bize diz ağrısıyla geliyor.
Geliyor.
Bakıyoruz ki burada çok aşınma yok ama bacak eğriliği var. Onu düzeltiyoruz ameliyatla.
Hı hı.
Ee, tabii daha önce spor zamanında filan oluşan bir takım menisküs yırtıkları, yıpranmalar da erken kireçlenmeye sebebiyet verebiliyor.
Hı hı. Bu çapraz bağ yırtığı dedikleri o mu oluyor aslında hocam? Yani daha mı farklı?
Şimdi çapraz bağ yırtığı ve menisküs yırtığı bizim sporcularda gördüğümüz bir şey çok.
Hı hı. Gördünüz. Evet.
Yani e, işte spor oynarken, maç yaparken genellikle birinin darbesiyle dolayı değil de kendi dizi üzerinde vücudun dönmesinin dön esnasında bu demin bahsettiğim içerideki conta yapıları gibi görünen menisküsler ve çapraz bağ kopabiliyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle futbolcularda çapraz bağ yaralanması çok önemli sporcularda.
Hı hı.
Çünkü ameliyatı ve iyileşme süreci uzun olduğu için futbolcunun beş altı ayına mal oluyor. O da bazen bir sezon demek oluyor zaten.
Evet.
Dolayısıyla çapraz bağla ilgili teknikler, ameliyatlarda bizim günlük pratiğimizde spor hekimliğinde oldukça önemli, diz cerrahisinde.
Hı hı.
O zaman biz hastanın dizinde çapraz bağ kopunca işte maç esnasında diyelim bir anda dizi şişer.
Evet.
Ee, ve şiddetli ağrısı olur.
Hı hı.
O boşluk hissi oluşur. Hasta bazen bir hafta on gün sonra şişlik iner ama bize boşluk hissiyle gelir.
Evet.
Dizim kayıyor gibi oluyor der. Hakikaten de bakarız muayenesinde.
Hı hı.
Sonra buna M R çektirir. M R'da görürüz ki bağ kopmuş.
Evet.
Bazen beraberinde menisküs yırtığı da var. O zaman ameliyat öneririz özellikle.
Bu gibi durumda direkt ameliyat yapıyorsunuz hocam.
E yani genç hastalarda, spor yapmak isteyenlerde ameliyat lazım.
Daha öncesinde evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu e, merkez bir bağ olduğu için dizin kaymasını başka türlü engelleyemiyorsunuz.
Hı hı.
Bu şekilde hareketli olmak isteyenlerde mutlaka ameliyat öneriyoruz.
Çapraz bağ ameliyatları da sonuçları iyi ameliyatlar.
Evet.
İşte duyuyorsunuzdur, sporcuların birçoğu tekrar ameliyatlardan sonra tekrar spora dönebiliyor.
Ne kadar bu süreç hocam?
Gün
Günlük yaşama ne zaman dönüyor sporcu?
Şimdi ön çapraz bağ ameliyatları da e, sonrasında biz e, hemen yürütüyoruz hastayı.
Evet.
Ama iki üç hafta kadar koltuk değneği desteği gerekiyor. Ondan sonra yürüyüş ve egzersizler veriyoruz.
Hı hı.
Bir ay sonra yürüyüş veriyoruz. Rahat, bastonsuz yürüyebiliyor. Günlük hayata dönebiliyor ama tabii spor için özel bir program gerekiyor. üç ay civarında koşturuyoruz. beş ile altı ay civarında tekrar spora başlatıyoruz.
Spora başlıyor.
Yani o öyle bir e, süreç gerekiyor. Sadece menisküs yırtığı tabii daha basit.
Hı hı.
Menisküsler içeride demin bahsettiğim gibi kıkırdakları koruyan ve hareketi kolaylaştıran yapılar.
Evet.
Menisküs yırtıkları da sık rastlanıyor.
Hı hı.
İki türlü menisküs yırtığı var aslında. Bir tanesi sporcularda olan menisküs yırtığı.
Evet.
Bu yine bir takım dönmelerle oluşabiliyor ve menisküs yırtılıp araya doğru giriyor veya parça oluyor.
Hı hı.
Onlar da ameliyat hemen ediyoruz.
Evet.
Ya yırtılmış parça araya girmiş parçayı çıkarıyoruz, kalan menisküsü bırakıyoruz veya eğer şu şekilde kenardan kaymışsa, dikilebilecek bir yırtıksa da menisküsü dikiyoruz.
Hı hı.
Bunu dizi açmadan artroskopi dediğimiz yöntemle yapıyoruz.
Hı hı.
Hem menisküs ameliyatlarını hem ön çapraz bağ ameliyatlarını kapalı olarak yapıyoruz. Menisküsü onarıyoruz. Onda bir iyileşme süresi bir buçuk iki ay gibi sürüyor.
Evet.
Eğer yırtık sadece parça şeklindeyse ve artık almaktan başka yapacak bir şey yoksa bir bölümünü alıyoruz. Daha çabuk iyileşiyor. Bunlar gençlerde olan yırtıklar.
Evet hocam.
Bir de demin bahsettiğim dejenerasyonun, yani yıpranmanın bir şeyi olarak işte elli yaş üzerinde kilolu insanlarda olan hem kıkırdak aşınması hem de menisküs yırtığı dediğimiz durum beraber olabiliyor.
Hı hı.
O zaman e, biraz karar vermekte zorlanıyoruz. Çünkü menisküs eskisi gibi sağlam değil. Zaten aşınma olmuş, yıpranma olmuş ve aynı zamanda kıkırdaklarda da aşınmalar var.
Hı hı. Evet.
Yani aradaki menisküsü almanın veya onu ameliyat etmenin faydası tam olmuyor hastaya.
Olmuyor. Evet.
Çünkü problemlerin önemli bir kısmı bu kıkırdak aşınmalarından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Biz onu hastanın durumuna, klinik tecrübemize göre karar veriyoruz. <clears throat> Yani yapacağımız bir ameliyat, menisküsü temizlemek, dizi temizlemek bazen faydalı oluyor, bazen olmuyor.
Olmuyor.
Onu hastanın durumuna göre karar veriyoruz. Yani oradaki kıkırdak hasarına, oluşma, aynı beraberinde kıkırdak hasarına göre karar veriyoruz. O yüzden bazı hastalar mesela elli yaşında, altmış yaşında menisküs ameliyatı oluyor, kilolu, çok mutlu olmuyor.
Evet.
Çünkü menisküsü temizleseniz de oradaki kıkırdak hasarı devam ettiği için hastanın ağrıları geçmiyor, etmiyor.
Baskı olduğu için değil mi hocam?
Ama gençlerdeki menisküs ameliyatlarının sonuçları çok iyidir.
Evet. Hı hı.
Onlar mutlu oluyor, neticede spora tekrar dönüyor.
Evet.
Ama elli yaş üzerinde kilolu, işte başka problem, dizinde başka problemler de olduğu için o tip hastalarda menisküs ameliyatına çok acele etmiyoruz yani.
Hı hı. Evet. Hocam şunu da sormak istiyorum. Şu anda revaçta olan böyle eklem ağrıları için işte kolajen desteği, belli besin takviyeleri var.
Evet.
Sizce ne kadar uygun?
Yani burada tabii
İşte ben kolajen desteği alıyorum ama işte diz ağrım geçti, eklem ağrılarım geçti. Bunu da sormak istiyorum size.
yani şimdi buradaki birkaç türlü şey var, yaklaşım var olaya.
Hı hı.
Mutlaka demin dediğim gibi kıkırdağın, dökülen kıkırdağın tam olarak iyileştiren bir ilaç elimizde maalesef yok.
Evet. Yok. Hı hı.
Bir ağrı grubu ilaçlar var. Bir de hani acaba biz buna vitamin verirsek, takviye edersek bunun beslenmesini arttırabilir miyiz diye yapılan çalışmalar var.
Hı hı.
Bu konuda birçok, pardon, bu konuda birçok şey var, vitamin var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi kolajen, bir tanesi glukozamin. Bir ara ilk çıktığında glukozaminler çıktı. Glukozaminler hala kullanılıyor. Bunlar kolajenler, glikozaminler, işte diğer vitaminler. Bunlar kıkırdakların yapısında yapısında olan vitaminler.
Destekleyici aslında değil mi hocam? Evet. Hı hı.
Yani vücut bunları yaparken, yani kıkırdak oluştururken bu maddeleri kullanıyor.
Hı hı.
Kolajen kullanıyor, glukozamin kullanıyor.
Hı hı.
Bunlar şeyler. O yüzden bunları takviye etmenin bir fayda, bazen faydası olabiliyor.
Hı hı.
Hakikaten bir hastada eksiklik varsa. Ama bunlar nispi faydalar oluyor. Bunların içerisinde bir de tabii birçok preparatta ayrıca işte kurkumin gibi, boswellia gibi bitkisel ağrı azaltıcı ilaçlar da konuyor.
Evet hocam.
Böyle bir kombinasyonlar yapılıyor.
Hı hı.
Bunlar e, genellikle ticari faydası daha çok. Yani satana, satana daha çok faydası var.
Zaten evet. Hı hı.
Kullanana da zaman zaman faydası oluyor. Biz de veriyoruz.
Toplumumuzda psikolojik olarak aslında değil mi? Ağrım geçti diye.
Psikolojik olarak da içinde bitkisel kaynaklı, mesela normal ağrı kesici almaktansa bitkisel kaynaklı böyle bir şey kullanmak daha mantıklı geliyor bize de.
Evet hocam. Kaynaklı, evet.
Ama dediğim gibi biraz orada ticari bir şey var mutlaka.
Hı hı.
O yüzden hani çok böyle onlara çok fazla güvenip çok da para kaybetmeden ama zaman zaman gerektikçe takviye yapılabilir.
Hı hı.
Çünkü bizim beslenmelerimizde, normal standart bir beslenmemizde zaten biz birçok kolajeni alıyoruz.
Alıyoruz, evet.
Mesela bir işte hani söyleniyor bir işkembe çorbası, paça çorbası, hatta normal etli yemeklerin birçoğunda bile o vitaminler var ve vücutta eğer ciddi bir sorun yoksa vücut onları alıp istediği şekilde kullanabiliyor.
Fazlasıyla var. Hı hı.
Yani bunları fazla verince hemen onlar gidip oradaki kıkırdağı olduğu gibi iyileştirecekler diye bir şey yok.
Evet.
Ee, biz bazen e, hatta bu kolajen benzeri hyaluronik asitleri işte şeyleri dizin içerisine enjekte ettiğimizde oluyor.
Evet hocam, onu soracaktım.
Hı hı.
Dizden yapılan iğneler bu bahsetmiş olduğunuz kolajen mi olmuş oluyor aslında? Hı hı.
Yok, orada e, hyaluronik asit preparatları kullanılıyor genellikle.
Daha farklı. Hı hı.
Yani eklem, kez eklem kıkırdağının değil de eklemin içinde demin bahsettiğim dolaşan ince eklemi yağlayan sıvının biz benzerini verirsek rahatlatabilir miyiz diye düşünüyoruz.
Hı hı. Rahatlatıyorsun. Hı hı.
Orada da o sıvıya benzer şekilde üretilmiş, sentetik üretilmiş e, veya işte bir şekilde ilk horoz ibinden üretmişlerdi Almanlar üretilmiş. Şimdi sentetikleri yapılıyor.
Hı hı.
Onları eklem içerisine vererek eklem yüzeyinde böyle kaygan bir tabaka oluşturmaya çalışıyoruz. O kaygan tabakayla beraber hastanın ağrısı azalsın. Çünkü orada ağrıyı biraz rahatlamış oluyor bir süreliğine.
O bölge rahatlamış oluyor bir nevi. Hı hı.
Bazı hastalarda faydalı oluyor gerçekten.
Hı hı.
Bir de son dönemlerde işte popülerize olan P R P tedavisi, yani e, trombositten zengin plazma tedavisi de zaman zaman yapılabiliyor.
Evet.
O da E, hastanın kanından bir miktar alınıp e, santrifüj edildikten sonra içerisindeki trombositlerin, beyaz hücrelerin olduğu bölüm ayrılıyor.
Evet.
Onu dizin içerisinde, eklem içerisinde, bazen kas arasında değişik yerlerde kullanıyoruz. Onun esprisi de şu, normalde vücut bir yerimiz yaralandığı zaman, zedelendiği zaman vücut oraya önce kanamayla beraber o trombositleri gönderiyor, beyaz hücreleri.
Evet.
Onlar pıhtılaşma hücreleri. Anlaşılmış gibi pıhtılaşma hücrelerinde o bölgedeki iyileşmeyi arttıran faktörler var.
Hı hı.
Uyarı, uyarılar yapıyor onlar. E, bu trombositleri biz acaba yoğunlaştırıp da hani zedelenmiş olan, hastalanmış olan bölgeye verirsek oradaki iyileşmeyi arttırabilir mi diye çalışmalar yapılmış.
Evet.
Bakılmış ki bazen faydalı olmuş. Sonra günlük pratikte de biz onları kullanıyoruz zaman zaman.
Hı hı.
Bazen faydalı oluyor eklemlerde. Daha çok aslında kas yaralanmaları, spor zedelenmeleri gibi bölümlerde daha çok faydalı oluyor.
Evet. Bu ameliyat öncesi uyguluyorsunuz ama değil mi hocam?
E tabii
Bir bakıyorsunuz hastanın durumuna.
e tabii bunları bunları durumu yani tabii biz şimdi protez ameliyatını hemen yapmak çok doğru bir şey değil.
Hı hı. Evet.
Normalde insanın e, ben hep şeye benzetiyorum. Mesela kendi dişiniz varsa sonra onu proteze geçmek için olabildiği kadar kendi dişinizi kullanmak istersiniz.
Hı hı. Kesinlikle. Evet.
Aynı şekilde eklemleriniz kendi eklemlerinizse bunları kullanabiliyorsanız protez ameliyatından önce olabildiği kadar kullanın. Onun için o kullanmayı kolaylaştıracak, ameliyatı geciktirecek e, şeyleri, tedavileri uyguluyoruz ama bütün bunlar yapılmışsa artık e, tedaviye de cevap verememişse ki belli grup hasta mutlaka bu duruma geliyor bir süre sonra.
Evet.
Yani biz mesela elli yaşında hastaya protez koymak istemiyoruz.
Evet hocam.
Hani altmış yaşında, altmış beş yaşına gelmişse, altmış yaşını geçmişse bilhassa daha rahat ediyor içimiz.
Hı hı.
Çünkü protezli bir e, ile yapılabilecek şeyler normal kendisinin gibi olmuyor illa da bakarsanız.
Yani tabii kısıtlıyor değil mi hocam hareketlerini? Evet, o ağrıyı çekiyor ama evet.
Ya mesela dizüstü kolay kolay dizüstü oturamıyor hasta ve bir de hani kendi dizi gibi e, hiçbir şey olmaz yani hiçbir şey.
Evet. Tabii ki de olmaz. Hı hı.
Ama biz burada zaten hastalara vaat ettiğimiz şey protez ameliyatlarından sonra ağrısız, rahat bir yürüme, merdiven inip çıkma, günlük hayata devam etme oluyor.
Evet.
E, tabii ameliyat netice itibariyle hastaya bazen ekonomik yük getiriyor, sosyal yük getiriyor filan. Dolayısıyla ona optimum zamanda yapmak lazım.
Hı hı.
Yani çok çok böyle yaşlı hastalarda da zor oluyor bazen. seksen yaşını geçmiş hastada bu sefer ameliyatla ilgili genel bir takım sıkıntılar yaşanabiliyor.
Evet hocam.
O yüzden dizin bozuk olduğu, genel durumun bu çok bozuk olmadığı durumlarda ameliyatı yapıyoruz. Diz protez ameliyatları dünyada çok yapılan ameliyatlardan.
Evet.
Özellikle bizde de e, bütün dünyada olduğu gibi yaşlı nüfus artıyor. Yani bizim ortopedinin genel olarak e, yükselen bir branş, yani hekimler arasında da e, en çok tercih edilen branşlardan birisi.
Evet hocam.
Bir sebebi de bu tür olaylar. Çünkü yaş ilerledikçe Ortalama yaş eskiden mesela Türkiye'de elliler civarında, şimdi yetmiş beş yetmiş altılara geldi ve bu artıyor.
Evet.
Dolayısıyla yaşlı popülasyon çok çoğalıyor. Yani insanlar da bunlar da dejeneratif hastalıklar da malum yaşla beraber artıyor.
Evet hocam, maalesef.
Dolayısıyla bütün dünyada da Türkiye'de de bu ameliyatlar artıyor.
Artıyor.
Yani diz protez ameliyatları, kalça protez ameliyatları, bel ameliyatları, göz ameliyatları da biliyorsunuz artar.
Hı hı.
Hani eskiler demişler yaşlandığın nereden belli olur?
Evet.
Dizden, gözden, <laughs> belden belli olur.
Dizden. <laughs> Gözden. Evet hocam.
Biz işin diz tarafındayız.
Aha.
Bizim ya zaten ortopedik günlük pratiğimizde de e, yaklaşık hastaların üçte biri diz problemiyle gelir bize.
Evet hocam.
E, dediğim gibi hem hareketli hem yoğun bir eklem olduğu için onun tedavisiyle uğraşırız.
Hocam protez ameliyatlarından önce hastadan ne gibi testler istiyorsunuz? Her hastaya göre değişiyor mu?
Şimdi,
Özellikle şu anda dünyayı saran bir virüsle mücadele ediyoruz.
ha, evet, evet tabii. Şimdi e, ilk yaptıklarımızdan bir tanesi, şimdi birkaç gün sürüyor sonucun çıkması, mutlaka COVID testi isteniyor. Zaten bu Sağlık Bakanlığı önerisi.
Evet.
Biz zaten hastanın genel durumunda bir problem varsa biz onun mutlaka önce tedavisini yaptırmaya çalışıyoruz. E, test olarak COVID testi yapılıyor ve birkaç gün içerisinde onun sonucu çıkıyor. E, eğer orada bir sorun yoksa zaten bu arada genel dahili tetkiklerini de istiyoruz. Protez hastalarının bilhassa işte kan sayımı gibi, kan şekeri gibi, efendim kolesterolü gibi, karaciğeri, böbreği gibi onları kronik rahatsız istiyoruz ve mutlaka bir dahili uzmanı arkadaşımızdan işte ameliyat olacağını, e, bununla ilgili not yazıp onun bir değerlendirmesini istiyoruz.
Kronik rahatsızlığı varsa. Hı hı.
Bizim hastanemizdeki uzman arkadaşlarımız bu konuda çok yeterli. Onlar bir değerlendiriyorlar. Bazen hastanın kalbinden bir endişemiz oluyor veya dahiliye doktoru yönlendiriyor.
Hı hı.
O zaman kardiyolog olarak işte Eralp Bey'i yönlendiriyoruz.
Evet hocam. <laughs>
<laughs> Sizin konunuz, program ortağınız diyelim. Ve o, onlar bakıyorlar kalpte bir sorun var mı yok mu, genel durumu nasıl.
Evet.
Bize diyorlar ki bu ameliyat olabilir.
Olabilir, evet.
Veya işte şu kadar ufak.
Belli başlı ilaçları kesiyorlar herhalde değil mi hocam?
E, kan sulandırıcı ilaçlarını kesiyoruz.
Yani ameliyat öncesi özellikle.
Onun yerine ameliyatta, çünkü biz ameliyatta ve ameliyat sonrasında çok kanama olsun istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O kan sulandırıcı ilaçları değiştiriyoruz daha doğrusu. O şekilde ameliyata giriyoruz. E, testlerinde bir sıkıntı yoksa e, hastaya biz e, bunlar bittikten sonra konsültasyonlarımızı yaptıktan sonra e, ameliyat ediyoruz.
Hı hı.
Ameliyat süremiz iki dizi aynı anda da edebiliyoruz.
Evet hocam.
E, bazen çoğunlukla hastalar dejenere.
Genel anestezi mi hocam yoksa değişiyor mu?
Genelden ziyade spinal anestezi, yani belden aşağısını uyuşturmayı tercih ediyoruz yaşlı hastalarda.
Hı hı.
Hem risk daha az oluyor, hem hastanın uyumu daha iyi oluyor. Hastalar tabii biraz tedirgin olur, acaba duyar mıyım, korkar mıyım falan diye.
Evet.
Onun için de anestezist arkadaşlarımız ufak bir yatıştırıcı bir şey veriyorlar. Bazen hasta yani ne anestezi almadığı halde normal uyuyor veya işte bir şekilde yarı sersem oluyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla çok ameliyatla ilgili psikolojik bir sıkıntı veya korku olmuyor. Anestezi yönden de narkoz almadığı için daha rahat oluyor. O yüzden spinal anestezi tercih ediyoruz.
Hı hı.
E, onunla ilgili bir engel varsa tabii genel anestezi de yapılabiliyor.
İki dizi aynı anda da yaptığımız oluyor. Tek tek yaptığımız da oluyor.
Yapabiliyorsunuz, evet hocam.
Dizin e, durumu
İyileşme süreci ne oluyor hocam? Genelde iki dizdeki ameliyatlarda.
iki dizde de şöyle, biz ameliyat sonrasında ameliyatları birer saat kadar sürüyor zaten.
Hı hı.
E, ameliyat sonrasında hemen ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Aynı gün, aynı gün ya da en geç ertesi sabah ameliyat hastayı ayağa kaldırıyoruz.
Aynı gün, evet. Hı hı.
Bir şekilde desteklerle, değneklerle bastırarak yürütüyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu ameliyatlarda, protez ameliyatlarında e, bir tamir gibi bir şey beklemiyoruz. Sadece kemiğin üzerini değiştirdiğimiz için, metali koyduğumuz için oraya sadece dikişlerimiz var.
Evet.
O içerideki ve dışarıdaki dikişler, onların iyileşmesini bekliyoruz. Onun için de ameliyatlarda olabildiği kadar az kas adele keserek çabuk iyileşmeyi hızlandırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla aynı gün veya ertesi gün hastayı yürütmek mümkün oluyor. Hastanede bir dört beş gün tutuyoruz.
Hı hı.
Ee, arkadaşlarımız, fizyoterapist arkadaşlarımız onları yürütüyor. Tuvalete gidip gelmeyi gösteriyor. Merdiven inip çıkabiliyorlar. Kendi başlarına onların eğitimini veriyoruz. Ondan sonra taburcu ediyoruz.
Günlük yaşantısına dönebiliyor hasta değil mi hocam?
E, bir işte tabii evde birkaç hafta hani birinin yardımına ihtiyacı oluyor.
Evet.
Yani kendi işini yapabiliyor tabii, tuvalete falan gidip gelebiliyor ama evde bir hani yardımcı olsun, bir torun olsun, bir kız olsun.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Özellikle kızlar iyi bakıyor annelerine.
Tabii ki. Evet.
<laughs> Yani o, onu istiyoruz.
<laughs> Hı hı.
Ee, ama ondan sonra bir ay dolduktan sonra hastalar kendi işlerini görür hale geliyorlar.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın, hoşça kalın.